Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalın ilk Rust videosu. Ben aslında yıllardır Rust oynuyorum. Yani tabii hayatımın yedi ayını denizde geçirdiğim için çok yüksek bir saatim yok ama iki bin küsür saatim var. Ee, ilk defa Rust videosu çekeceğim. Solo çekeceğim. Çok iyi bir oyuncu olduğum söylenemez. Yani anlık hızlı kararlar verebilecek kabiliyete sahip değilim bu oyunda. O kadar geniş bir bilgim yok. Ama elimden geleni yapacağım. Bakalım neler yapacağız. Benim bu oyunda en çok zorlandığım şey arkadaşlar, zaten bunu en baştan söyleyeyim. Ev atma. İlk başta ev atmak bana ölüm. Şuradan bir kemik bıçağı çıkartıyor belki, şunu keselim.
Başaramadık. Uf, çok sıcak ya. Bunu aldım. Şu kısımlara ev atmayı düşünüyorum önce. Bakalım. Başarabileceğiz mi onu tam bilmiyorum. Survivor G G'de oynuyoruz arkadaşlar. Neredeyse full çekiyor server. Kaçak dövüşerek bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Ve hani vanilya tarzı grup sınırı yok. Yerler beni gibime geliyor ama hadi hayırlısı. Zevkine takılacağız bakalım. Lan yanlış ya. Kaç odun var? sekiz yüz odun var. altmış keten var. Taş, kemik nerede var? İyi, kendimizi savunuruz belki. Şundan basalım. Önce yatak basmak daha mantıklı ama öyle. altı tane ok var. Bir şey yapabilir miyim? Zor. Bakalım hayırlısı. Yani burada yerler gibime geliyor daha da hayırlısı arkadaşlar. Burada ne var? Oksun var. Burada ok var. Bir yerde üretim yapacağız. Bir şekilde yapacağız. Nasıl olur? Hiçbir bilgim yok. Millet raid'e geçmiş aga. Kütür kütür seçil patlıyor. Onu kapımı açık onda. Burada bir şey var mı? Uydu anteni var ama. Bir baksam mı ki lan?
Aslında olur mu lan? Süpermarket uydu anteni. Olur lan. Neyse geçici buraya atarız ya. Burada olmaz. Yarotalı var, ananı satayım. Çevremde yarotalılar var. Muhtemelen raid yedik de. Hadi hayırlısı. Mama yok mu mama? Taş bulmam lazım acilinden. Ev eriyor. Lan kolsuz. Kolsuz. Abi bu iş hiç iyi olmadı. Evimin yanında kestim bir de adamı. Raid yedik anasını satayım. Vallahi raid yedik, <laughs> ben size söyleyeyim. Adam raid yedik. Vallahi raid yedik. Yemin olsun raid yedik aga.
Sülfür kasıyor bir de adam yani. Adam diyor ki yaracağım seni diyor. Yaracağım, yaracağım. Senin diyor kaçanın göçenin yok diyor. Ben bir kolsuzum, adam benden kolsuz ama. O ne? Ayak sesimi duydum. Gördüm seni. Seni gördüm akbaba. Nereye gitti o? O kesin eritim yaptı ya. Onu bulmam şart. Nereye gittin oğlum kaşla göz arası? Gördüm. Kolsuz. Hadi bakayım. Bir haftadan beri ilk defa oyuna giriyorsun. Random sıkacı ya. Belki tutar. Bunu nasıl beceriyorsun lan bu işi? Ya adam yine yok oldu ama. Buradan aşağı atlayıp geri mi şey geçti? Muhtemelen öyle yaptı. Nereye gittin abi? Oradan adam mı geçti bana mı öyle? Ya ecelimi arıyorum resmen şurada ya. Gidişin ya balen ya. Yalnız yüz taşın olsun bana yine yeter lan. Allah senin belanı versin. Pis fakir züğürt.
Hiç mi yerden bir şey toplamıyorsun etmiyorsun kardeşim ya?
Блять, я только встал на бичке, ебать.
Tamam git hadi.
Дай добежать.
Sırtında bir şey yok sana. Sen de zürsün belli. Şuradan şöyle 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 yapalım. En azından erimekten kurtardık diyelim. Hemen bir taş maş bir şeyler kasmaya. Hayvan kesmemiz lazım. Yani şuraya girebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Deneyelim. Uydu anteni deneyelim. Oradan biraz yol lootu, eritim, metal falan cartçut, hemen metal kapı. Tamam. Plan doğru. Gerçekleşir mi? Şüpheli. O kısma inanmıyorum. Çünkü ee, görüp görebileceğiniz en bahtsız bedevi benim bu oyunda. Aha, domuz mu lan? Gel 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 gel. Daha kaçama. Daha kaçaman o iş geçti. Ver okuma oğlum, fakirim zaten. Aha, bak burayı almışlar. Burayı almışlar hacı. Demin burası doluydu. Vallahi da doluydu, billahi da doluydu. Burayı almışlar. Şu an ecelimize gidiyoruz ama hadi hayırlısı. Keşke şunları eve bıraksaydım. Gördüm.
Öl. Öl. Köpek. Şu an ecelime susuyorum da. Metal lazım. Yeter hacı. Ben gidiyorum. Ben korktum. Ayak sesi var. Korktum hacı, korktum. Kaçmam lazım. Ben korktum. Elim ayağım titriyor şu an. Çünkü güzel loot. Harbi diyorum, güzel loot. Efso başlangıç diyebilirim yani. Bir metal kapı daha basalım. Şunları da full şey basalım. Boş durmasın.
Harbi diyorum güzel loot. İyi başlangıç. Solo olarak iyi başlangıç agalar. Kim ne derse desin. Ya ben o kadar iyi bir oyuncu değilim sonuçta. Görüyorsunuz kolsuzun önünde gidenim. Dürüst konuşmak lazım. Ha, çok da kötü sayılmam ama yani kötüyüm yani. Şunu geliştireyim taş yok diye. Mecburum yatağa yapacağız. Bu kısım önemli acı. Tamam. Harbi diyorum güzel. Easy. Easy easy easy. Hala evde, evde yalnız taş yok. Bu durum bir tık sakıncalı. Taş kasmamız lazım. Tamam. Devam edelim. Şu geri gideceğim. O adama da oynayacağım. Aha taş var lan. Şu bir alalım. Evet, kaydımızı aldık. Ben normal video çekmiyorum agalar. Çok kasıyor o zaman. Şey yapıyorum. Ee, siz söyleyin. Nvidia'dan geri alıyorum abi. Geri kayıt alıyorum. Etrafa aslında yatak da atmam lazım da. Neyse basalım. İki kişiler ya. Oynamak da istemiyorum da. İki kişi acı bunlar. Hit. Oy. Kaç. Ödüm koptu kaç. Çok korktum kaç. Ödümü koparttı piç. Bu sete vermemem lazım. Set önemli. Züğürtüm oğlum züğürtüm. Yeni başladık dur.
Şu taşı alayım. Böyle yeniden kurtaralım. Gerçekten güzel başlangıç. Çok korksak da güzel. Şimdi şuradan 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 ver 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 ver. Odun mu yok lan? Hemen bir odun için şuradan bir balta basalım. Geç sen. Sülfür var, şey var. Fırın. Fırını yıkalım. Güzel. Şunu da tık tık tık. Ama adamlar kalabalık. Biz değiliz. Ama yapacak bir şey yok. Boş durma. Şöyle. Şuradan hemen bir ağaç çıkalım, bir iki tane. İki tane yıksak yeter sana. Abi Rust çok güzel oyun. Bak Allah var. Ama birinci sıra Ruslar yok. Türkler de olabilir, bilmiyorum. Ruslarla Türkler bu oyunda çok tilt oynuyorlar yani. Bak ciddi diyorum, tilt oynuyorlar. Bu ikisi de tilt grup. Ama Ruslar bir puan öne geçiyor. Niye? Öldükten sonra susmuyorlar. Ha, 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 bir şeyler diyorlar. İnsan psikolojisiyle oynayan bir oyun. Ciddi bak, hani kasyon kasyon rating falan değil. Ya anlık yapılan şeyler ya. Adam şimdi şurada ben odun kasıyorum. Arkadan pompalı zang etse korkudan altına sıçıyor. Deme mesela. Birine eğim tutuyorsun, yan taraftan adam H S bir koyuyor, korkudan altına sıçıyor. Ölmek ölmek değil yani. O anlık korku adama yetiyor. Şu son olsun. Ya bir şey duydum sandım da ondan sustum. Hadi yıkıl. Allahu Ekber. Açılmadan abi metal de alayım da boş durmasın.
Şu fırını ben şuradan alayım en iyisi. Bu tarafa koyayım. Buraya da bir tane şey koyayım. Şunu ver. Ee, tamam. Gel şuraya. Şuradan tezgah biri de basalım hemen. Tezgah nerede lan? Şunu da ver. Şuraya bir design çakalım aga. Hemen serisinden. Şunu da koy. Şunu koy. Şunu da koy. Tamam. Bir fırında bas basamıyoruz. Hayvan kesmemiz lazım. Agam sen şimdi şöyle geçiyorsun. Tamam. Sen hemen yanı başına kuruluyorsun. Buradan şey yapar mı? Hemen bir metal kapı daha serisinde. Abi güvenlik önemli. Güvenlik önemli. Güvenliğe sahip çıkalım. Ee, şunları tamir edelim. Özellikle ana modum taş bitiyor lan. Tamam olsun. Tamam taş bitti ama olsun. Full ev sağlam şu anda. Şurası sağlam mı acaba? Da neyse. Sağlam. Şimdi şuradan odunu ver, metali ver. Hop hop hop. Şöyle bastır hacım sen. Tamam. Şunu da şöyle koy. Yatağımızı şöyle koyalım. Tamam. Metal kapı. Aa, tamam bu da buradaymış. Metal kapı koy. Tamam. Şunları da koy. Şunu şunu koy. Ee, çok iyi çöktük demin. Tamam. Tamam.
Efendim kanki.
Ne yapıyorsun, müsait miydin?
Müsaitim kanka, Rust oynuyor.
Rust mı oynuyorsun?
Hı hı.
Hadi gel Zula, Zula girelim.
Tamam geliyorum on dakikaya. Şu şeyi tamamlayayım geliyorum.
Tamam.
Tamam kanki. Hadi görüşürüz. Deneyelim. Ananı... Ya başka yerden ses vardı ya. Demek ki iki kişi bunlarda ya. Ya oy.